Herkese merhabalar. Marvel özet serimize Iron Man birden sonra The Incredible Hulk filmiyle devam ediyoruz. Film, Virginia'daki Culver Üniversitesi'nde başlıyor. Orada General Thaddeus Thunderbolt Ross'un Doktor Bruce Banner, namı değer Hulk ile buluştuğunu görüyoruz. Banner iyi bir bilim adamıdır. İnsanları gama radyasyonuna karşı bağışıklık kazandıran bir deneyi tartışmak için orada olduklarını anlıyoruz. Bu bir ilerlemez. Banner için gama radyasyonuna maruz kalması onun kalp atışını hızlandırarak kalp atışı dakikada iki yüzü aştığında onu öfkeli, yeşil, kaslı bir adama Hulk'a dönüştürdüğünü görüyoruz. Hulk laboratuvarı ve etrafındaki her şeyi yok eder. Sadece birkaç kişiyi öldürmekle kalmaz, aynı zamanda General, Betty ve diğerlerini de ciddi şekilde yaralar. Banner kendisini General Ross ve A B D ordusunun geri kalanı ile birlikte Hulk'ı kitle imha silahına dönüştürmek isteyen kendi ülkesinde bir kaçak olarak bulur. beş yıl geçer ve Banner şimdi Rio de Janeiro'daki bir şişeleme fabrikasında çalışıyordur. Ayrıca boş zamanını durumunu iyileştirmek için harcıyor ve Bay Blue adlı bir kişiyle internet üzerinden anonim olarak işbirliği yapıyordur. Yoga tekniklerini kullanarak öfkesini bir şekilde kontrol edebilen Banner kendisini sakin tutmuş ve beş aydır Hulk'a dönüşmemiştir. Bir gün fabrikada Banner parmağını keser ve bir damla kanı farkında olmadan şişelerden birine düşer. Sonunda bu kontamine şişe yaşlı bir adamın gama radyasyonundan hastalandığı Wisconsin Milwaukee'de bulunur.
Wow.
Güzel bir Stan Lee cameosunu da gördükten sonra General Ross'un bu şişeyi kullanarak Banner'ın izini sürdüğünü görüyoruz. Banner'ı yakalamak için Emil Blonsky ve bazı özel kuvvetleri Brezilya'ya gönderir. Banner ona saldırmalarının üzerine Hulk'a dönüşür ve Hulk Blonsky'nin ve takımının içinden geçer. Ross, Blonsky'ye Banner'ın nasıl ve neden dönüşebildiğini açıklar. Böylece Blonsky, Ross'un ona hızını, gücünü ve çevikliğini arttıran benzer bir serumdan küçük bir doz enjekte etmesine izin verir. Ancak bu serumun ciddi yan etkileri vardır. Saklandığı yeri ortaya çıkaran Banner, Culver Üniversitesi'ne geri döner ve eski aşkı Betty ile tekrar yakınlaşırlar. General Ross ve Blonsky'nin kuvvetleri Banner'ı tekrar bularak ona saldırırlar. Blonsky serumun etkisi ve saçma bir özgüven ile Hulk'ı yenebileceğini düşünür ve Hulk ile kapışır. Ancak Hulk neredeyse Blonsky'yi öldürüyordur. Hulk ile Betty kaçtıktan sonra Hulk sakinleşerek Banner'a geri dönüşür. Fazla seçeneği kalmayan Bruce, Bay Blue'ya ulaşır ve New York'ta buluşmaya karar verirler. New York'ta Bay Blue'nun Doktor Samuel Stearns olduğu ortaya çıkar ve Banner için olası bir panzehir geliştirdiğini öğreniriz. Panzehir'in ilk testi umut verici görünse de bu serumun Banner'ı kalıcı olarak iyileştirmediğini ve yalnızca her bir dönüşümü tersine çevirebileceğini görürüz. Stern, Banner'ın Brezilya'dan kendisine gönderdiği kan örneklerini sentezleyebilmiştir. Bilgiyi tıbbı ilerletmek için kullanmayı amaçlamaktadır. Ancak Bruce, askeri bir silah olma potansiyelinden korktuğu için Stern'ün örneklerini doğrudan yok etmek ister. Blonsky kendine geldikten sonra o ve Ross'un adamları Banner'ı bir kez daha gözaltına almaya giderler. Bu sefer de başarılı olurlar.
Banner ile Betty bir helikoptere bindirilip götürülürlerken Blonsky geride kalıp Sterns'ü kendisine Banner'ın kanını enjekte etmeye zorlar. Böylece o da bir Hulk'a dönüşebilecektir. Sterns, Blonsky'yi Banner'ın kanını hali hazırda almış olduğu süper asker karışımı ile birleştirmenin onu iğrenç bir hale getirebileceği konusunda uyarır. Ancak Blonsky onu dinlemez. Banner'ın kanı onu farklı bir yaratığa, Abomination'a dönüştürür ve Sterns'e saldırdığında Sterns'ün alnındaki bir kesiye biraz Banner's kanı sıçrar. Sterns'ün de kafasında değişiklikler olduğunu görürüz. Onu ölümüne boğmak üzereyken Betty Hulk'tan onu bağışlaması için yalvarır. Hulk oradan kaçmadan önce son bir kez Betty ile konuşur. Bir ay sonra Britanya Kolombiyası'nda Bella Coola'da Banner'ı görürüz. Kendisini sakinleştirmek yerine daha kontrollü bir şekilde Hulk'a dönüşmeye başlar ve filmimiz bir gülümseme ile sona erer. Son olarak After Credits sahnesinde Tony Stark, namı değer Iron Man'in bir barda General Ross ile buluştuğunu ve ona bir ekip bir araya getirdiğini söylediğini görürüz. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkürler. Kanala destek vermek için abone olabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bir sonraki özet serimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.